Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Granny 3'e yeni gelen güncellemeyi inceliyoruz. Arkadaşlar developer bu sıralar oyunları güncelliyor. Ama bunun sebebi ne biliyor musunuz mu? Hemen size açıklayayım. Bunun sebebi son çıkan Android sürümüyle beraber arkadaşlar çoğu oyun artık son versiyonda çalışmamaya başladı. Ki developer artık oyunu indiremiyorlar, oynayamıyorlar dedi. Ben birazcık şunu da bir güncelleyeyim falan dedi. Son sürüme güncellemiş. Android'in son sürümü de artık çalıştırabiliyor bu oyunu. Tüm oyunları büyük ihtimalle güncelleme getireceğini düşünüyorum arkadaşlar. Öbür oyunlara da gelecektir yani aynı güncellemeler. Küçük güncellemeler arkadaşlar. Yenilik getirmiyor. Sadece ufak hata düzeltmeleri, yeni grafik işte bilmem nelere filan milan. Son Android'e güncelleyeyim derken arada böyle 2-3'te bir şeyler düzeltmiş kendisi. Ama şöyle bir problem var. Bir şeyleri düzeltirken başka şeyleri bozmuş kendisi developer arkadaşlar. Bunlardan biri Granny 3'te bunu deneyeceğiz. Bugün onu deneyeceğiz. Çünkü bu hata büyük ihtimalle birkaç güne ya da şu an bu videoyu izliyorsanız düzeltilmiş bile olabilir. Bir bug varmış. Bana bunu yorumlarda söylemişsiniz. Çok teşekkür ederim bu arada. Son gelen güncellemeyle beraber şöyle play tuşuna bastığımızda bakın burada Granny veya Grandpa'yı oynayabiliyoruz. Herhangi bir Granny veya Grandpa seçtiğimizde arkadaşlar evde ikinci ve üçüncü günden sonra ikinci karakter spamlanıyormuş ama görünmez bir şekilde. Yani mesela Granny seçtik. Sadece Granny ile girdik oyuna arkadaşlar. Dede spamlanıyormuş ama göremiyormuşuz. Sadece işte elindeki silah falan gözüküyormuş. Böyle bir bug oluyormuş. Siz söylediniz. Şimdi bunu deneyeceğim. Gerçek mi değil mi görmüş olacağız. Başka bir yenilik yok arkadaşlar. Yani dediğim gibi bu kadar. Yani yenilik bu. Güncelleme bu. Ama benim bir umudum var arkadaşlar. Bak developer yaşıyormuş. Bunu anladık. Çünkü son 2 yıldır ortalıkta yoktu. Demek ki bir şeyler üzerinde çalışıyor bence. Bence. Eğer developer izliyorsan ne üzerinden çalışıyorsun? Biraz yorum yaz. Hatta bu videonun altına bir yorum yaz da bir ipucu ver. Yeni bir oyun geliştiriyorum. Merak etmeyin, yakında geri döneceğim. Bak bunu da İngilizce olarak yaz. Granny 4 ile mi dönüyorsun? The Twins 2 ile mi dönüyorsun? Veya başka bir Slendrina oyunuyla mı dönüyorsun? Ya da çok çok başka bir oyunla mı dönüyorsun? Dön yeter ki ya. Vallahi bir dön ya. Granny'yi seçiyorum. Bakalım Dede ikinci ve üçüncü günden sonra spamlanacak mı? Merak ediyoruz efendim. Let's go. Bu arada serinin devamı için videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgili dostlar, ne kadar çok beğeni alırsak biliyorsunuz algoritmada o kadar yükseliyoruz. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Şu son dönemde birazcık düşmüşüz. O yüzden toparlanmamız lazım. Şimdi oyun başladı. Normalde arkadaşlar dediğim gibi. Aa, ayarlar bölümü çalışmıyor. Hayda. İlk bug'ımızı yaşadık şu anda. Ulan developer bir şey yapacağım diye her şeyi bozmuşsun. Şu an var ya sensitive çok düşük arkadaşlar. 10 saat çeviriyorum böyle. Kapıyı açtık. Şimdi ben hızlıca bir Granny'yi öleyim arkadaşlar. Granny öldükten sonra 2 veya 3. günden sonra dede spamlanıyormuş görünmez olarak. Granny neredesin? Granny burada. Oo. Tamam, ilk dayağımızı yedik. Şimdi bakalım ikinci günde dedeyi görecek miyiz? Dedeyi görecek miyiz derken.
Oğlum oyun tamamen bozuldu. Developer ne yaptın sen bu oyuna ya? Hayda. <laughs> Arkadaşlar. Şu an oyun takıldı. Evet, oyunu tekrardan başlamak zorunda kaldım arkadaşlar. Çünkü oyun orada takıldı. Şimdi bakalım aynı sorun olacak mı? Öncelikle bir bakayım. Heh. Tamam, şimdi menü açıldı arkadaşlar. Daha demin açılmıyordu. Yani böyle küçük hatalar olabiliyor. Ama developer bunları görüyorsan böyle sorunlar yaşıyoruz. Haberin olsun. Bir oyunu bence güncelle derim yani. Ama bir şeyleri güncellerken küçük bir şeyler de getir. Yeni oda olsun, yeni eşya bile olabilir ya. Bunu yapmak çok zor olmamalı. Bak şu an fan yapımcıları ne güzel bir sürü yenilikler getiriyorlar. Bunu sen de yapabilirsin. Bence bu sefer takılmayacak. Çünkü artık... Oho. Oğlum dakika bir gol bir daha. Woo, geliyor geliyor Granny geliyor. Gel bakayım. Neyse gel yakala. Şimdi bakalım göreceğiz. Dedenin hayalet şekli evde spamlanacak mı? Çok merak ediyorum açıkçası. Gün 2. Şimdi bugün de bir bakacağım. Etrafı bir inceleyeceğim. Bulamazsak 3. günde de spamlandığı olabiliyormuş. Kesin spamlanıyor mu onu bilmiyorum ama. Ama çoğunluğunuz öyle demiş bana. Biri geliyor. Biri kapıyla oynuyor. Ah ah gördünüz. Gördünüz. Gözleri ve silahı gözüküyor sadece. Hayda bu nasıl sorun ya? Hayalet dede evde. Ya bir hayalet dedemiz kalmıştı, o da oldu arkadaşlar. Dedeyle girerseniz Granny'nin hayalet stili çıkıyormuş. Şu anda biz dedenin hayalet stilini göreceğiz. Bakalım ne olacak. Ben çıkayım mı? Şu anda dede var mı yok mu? Onu da göremiyorsun ki ya. Mesela ben kendisini nasıl vuracağım? Hayalet dedeyi vurabiliyoruz mu silahla? Acaba? Kafamda deli sorular. Burada bu cırcır böcekleri yeni mi geldi ya? Bu kadar bir böceksiz gelmiyordu arkadaşlar. Bunlar da mı yeni acaba? Şu an beni gören yok. Dede nerede? Dede neredesin dede? Granny. Ama Granny oradan gelmemen lazımdı. Tam tersi taraftan gelmen gerekiyordu. Olmadı bu. Ayıp ettin şu anda yani. Gerçekten ayıp ettin şu anda Granny'cim. Neyse şöyle bir dolanalım biz de. Dolan abi. Dede, aha dedenin hayalet stili de burada. Aha gözleri var. Gözler seni anlatır. Yok oldu mu? Yo. Burada. Sıktı. Gazla.
Lan. Go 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 go. Sadece gözleri gözüküyor yavrucağın. Ama dediğim gibi developer bu oyunu böyle bırakmaz. Büyük ihtimalle bir güncelleme, küçük bir hata düzeltmesi gelir oyuna. Arkadaşlar. Tamam. Tren bilmem nesi çıktı abi ya. O kadar şeyin arasında tren mi çıktı ya? Şaka gibi ya. Biz daha farklı bir şey beklerken tren verdi bize. Tamam, sıkıntı yok. Şimdi burada bir şey yok. Ben direkt o zaman mutfağa iniyorum. Aa, ayak kırılma şeyi olmadı lan. Bak gidiyor şu anda dede. Uçan <laughs> silah. Havada uçan silah görüyoruz. Tamam hocam. Bu arada uzun zamandır mobil oynamayınca bir zor geldi bana he. Burada da bir şey yok abi. Her yere baktık. O zaman bu çekmecede çıkacak. Başka yolu yok. Başka yer kalmadı. Kibrit. Ben kibriti ne yapayım açıkçası? Çok boş çıktı. Aslında bunu almak daha mantıklı geliyor bana şu an. Aynen. Abi oğlum Slendrina ödümü kopardın. Yani bence bu daha mantıklı. Öbürlerine göre. Ya bu böcek sesi var mıydı ya? Benim çok kafama takıldı şu anda. Ya Granny akıllandı mı anlamadım. Normalde şeyden geliyordu. Mutfak tarafından geliyordu. Artık dışarıdan geliyor. Bu tamam, sıkıntı yok. Ben şimdi yukarı çıkıp tuvalete gitmem lazım. Dede çıkabilir karşıma. Bu ses neydi? Ha, dede metroda. Dede metroda aynen. Metrodan geldi o ses. Tamam, metrodayken ben de buraları araştırayım. Çok mantıklı. Çok iyi yaptın dede ya bu sefer. Bir işe yaradın. Buralar boş. Elektrik switch'i çıktı. Yani şu an bayağı bir elektrik tren şeyi bulduk. Yani bridge crank çıktı. Nice. Ben bir füze bulsam kaçarım abi. Bridge crank'ı bulduk zaten. Köprüyü. Burada ne var? Aa, coconut da burada. Ama bulmamız gereken çoğu şeyi buldum burada yani. Ben şimdi gideyim. Tahta da büyük ihtimalle burada. Ben şimdi bunu atayım buraya abi. Oraya atmamam lazımdı ama neyse oraya <laughs> gitti. Bu biraz sıkıntı oldu ya. Ben şeyden gidecektim. Slendrina'nın odasına atlayacaktım. Bak Slendrina dedikten sonra bir anda nasıl kendini gösterdi gördünüz mü? Biliyor reis ismini. Bakalım bunun içinden ne çıkar? Göreceğiz. Granny gülmeye devam ediyor. Fuse büyük ihtimalle trende ya.
Tamam, gitmiş şeye düşmüş ya. Kokonatı attım. Ya ben Slendrina'nın odasına girsem iyi olurdu da. Aslında gireyim ya. Ne olacak ki? Zaten daha füz yok ortada. Füz kayıp. Ha tamam. Bu arada yüksekten düşme şeyi devam ediyor. Ben dedim bozuldu mu acaba? Belki değişiklikler vardır diye. Aa! Bak gördünüz arkadaşlar. Sadece gözleri gözüküyor ve uçan bir silah var. Gölgesi mölgesi gözükmüyor değil mi? Dede kaybolmuş. Tamam. Dede yokken ben de şuradan kokonatın içine bakalım. Aynen aynen. Metro. Aa. Havada uçan silah var arkadaşlar. Havada uçan silah var. Uzaylılar. Tamam bakalım bunun içinde ne varmış. Füze çıkarsa efsane olur da bundan füze çıkmıyor diye biliyorum. Para çıktı. Yani en kötü şey çıktı arkadaşlar. Peki ya buradan gelirse bu sefer? Bence buradan gelecek. Buradan mı geliyor? Buradan geldi. Bak. Mutfaktan gerisi tuttu. Benim metroya gitmem lazım. Dede karşıma çıkabilir. Evet çıktı da. <laughs> Havada uçan silah var. Ben buradan gitsem daha iyi olur. Dede çünkü beni avlayabilir. Görünmez dede. Dede de aşağı iniyorsa ne gülerim he. Burada mı? Değil. Buradaki kapılar açılmış. Tamam hocam. Benim levyeyi almam lazım ya. Onun için silah anahtarı lazım. O da yok ki, kayıp. Ah, dedemiz bizim için kapıyı açmış. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Hah, weapon key çıktı. Tamam. Şimdi her şey oturdu arkadaşlar. Şimdi benim sadece adam akıllı şeye gitmem lazım. Gördü beni ya. Silah alacağız arkadaşlar. Daha sonrasında buraya inip levyemizi alacağız. Belki şey de çıkabilir. Füze de buradan çıkabilir. Ondan sonra keyfimize bakacağız. Bakalım ne olacak. Ben görünmez dedeyi de bayıltmak istiyorum. Yani kafasını göremiyoruz ama çünkü biliyorsun sadece kafadan vurduğunuzda bayılıyor. Öbür yanından yani gövdeden vurduğunuzda sadece sersemliyorlar. Onu bir denemek istiyorum açıkçası. Nasıl yapacağım bilmiyorum.
Öyle kapan koymuş ya. Tamam, ben bir üst kata çıkabilir miyim? Taş toplamadık. Daha taş da toplamamız lazımdı. Üst kata çıktı. Kim gördü? Granny miydi o? Gören Granny mi? Granny. Tamam. Bir yandan taş toplamaya çıktık diyebiliriz. Bu bir. Bir tane taş buldum. Şimdi üst kata çıkayım diyeceğim. Bye bye Granny. <laughs> İki tane taş yeter bana. Dede uyuyor olabilir he. Görünmez dede mi uyuyor? Yo. Kimse yok. Uçan silah yok etrafta. O zaman yok, gördüm. Gözlerini gördüm. Gözlerini gördüm. Dur bakayım. Görünmez dedeyi vurmaya çalışacağım. Yok. Kafasından vuramadım. Gözlerinden vursaydım belki bir şansım olabilirdi de. Sadece sersemledi. Tamam, ben de buraya geleyim. Okey. Otomatik geçti ha. Hayır ya. Kırmızı anahtar verdi. Bu iyi olmadı. Şimdi füz nerede? Füz, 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 füz. Orada da çıkabilir aslında. Kutularda da çıkabilir. Her yerde çıkabilir. Füzün çıkamayacağı yer yok şu anda. Şimdi arkadaşlar kutuları açmaya başlayalım. Bunlardan birinde kablo çıkacak zaten. Firewood çıktı. Okey. Acaba kuşta ne vardı? Ona da bakmadık. Her türlü yukarı çıkacağım. Ona da bir bakarız. <gasps> Uçan silah. Uçan silah. <laughs> Hayalet dede. Aman aman. Tam da benim gitmem gereken yere gidiyor. Hala görmedi beni. Helal lan sana dede. Yapıyorsun bu sporu. <laughs> Görünmez dedenin önünden geçtim. Haberi ruhu bile duymadı. Neyse. Ne saklıyorsun kanka sen? Tren anahtarı. Geç. Salla. Hiç gerek yok. Ben buraya geldim. Nereden gördün lan? Oha. Beni görmesi neredeyse imkansız gibi bir şeydi. Tamam. Kırmızı anahtar alalım arkadaşlar. Kırmızı anahtarla şey yapacağız.
Fırlat bunu. Kulübeyi açacağız. Kulübede çıkabilir belki. Hadi be, kulübede ver bari. 10 saattir uğraşıyorum. Evet. Tamam mıyız? Tamamız abi. Şimdi aşağı iniyorum ben. Ya Granny 10 saatte gelemedin mi sen buraya? Demek ki gelememiş. Hayır hayır hayır. Hayır ya, hayır ya. Görünmez dede vardı orada. Gün 3'e geldik. Şimdi peki bu dede kayboluyor mu gün 3'te? Sadece gün 2'ye mi özeldi? Bilemedim. Şimdi ben hemen şu anahtarı almaya gideyim de önceliğim o olsun. Koş. Koş abim koş. Yani bug'ın nasıl yapılacağını anladınız arkadaşlar. Bu arada iki tane ses duydum. Büyük ihtimalle yine dede var. Mesela dedeyi seçtiğinizde arkadaşlar Granny görünmez oluyor ve uçan bir sopa oluyor evde. <laughs> Burada dedenin silahı uçuyor ama öbüründe de Granny'nin sopası uçuyor. Bak mesela uçan silah gördüğünüz üzere. Ne kadar enteresan. Magic. O silah nasıl uçuyor? <laughs> Şimdi umarım depodan çıkar, bir şeyler çıkar. Çünkü bir şey kalmadı çünkü. Her yeri açtım neredeyse. Abi şaka mı bu? Biz başka nereye açmadık? Ya en zor şey çıkmış ya. Vallahi en zor olay çıkmış. Şansımıza. Gaza gaza gaza, en yukarı en yukarı. Go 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 go. Let's go let's go let's go. Vazolardan çıkmasın. Vazolardan çıkarsa çok uğraşırız. Gerek yok o kadar uğraşmaya. Vallahi bak. O kadar uğraşmak istemem açıkçası. Vazolarda galiba. Fuse. En zor yerde çıkmış. Bu bize ne verecek? Padlock verecek. Arkadaşlar şimdi işler karıştı yani. Ben gidip şu dedeyi öleceğim ya. Ben kararlıyım. Uçan silah dede bulmam lazım. Uçan silah dede. Neredesin? Buradaki bug çalışıyor mu ya? Developer bunu düzeltmedi inşallah. Düzeltmemiş değil mi? Düzeltmemiş. <laughs> Teşekkürler developer bunu düzeltmediğin için. Dede? Dede.
Dede. Dede yok. Yakala beni. Yakala. Gözünün içine kadar girdim, yakala dedik, silahla vurdu ya. Neyse. Gözleri çok garip olmuş, gördünüz mü? Birazcık böyle kızarmış bir şey. Nasıl bir gözdü o ya? Neyse arkadaşlar. Bugün biz oyunu bitiremeyeceğiz büyük ihtimalle. Direkt şey yapacağım. Game over yapacağım. Biliyorsunuz Game Over'da da dede vardı. Game Over'da dedeyi gösterecek mi onu merak ediyorum. Koş. Ya da orada görünmez olarak mı göreceğiz? Ben geldim, ben geldim. Selamun aleyküm. Tamam. Şimdi gün 5, son gün. Evet arkadaşlar, şimdi son gün, son heyecan. Last day'deyiz. Şimdi son defa kafa atacağız. Nerede? Neredesin Granny? Neredesin? Bakalım game over görelim. Gönder game over'ı. Geliyor. Geliyor, gelmekte olan geldi. Heh. Dur bakalım dede ne yapacak? Burada gözlük takıyor mu gözlük? Aa dede, dede tekrar görünür oldu. Dede hoş geldin dede. Özlettin kendini. Seni göremedik vallahi bugün ya. Tamam, burada gözüküyor. Ve klasik gözlüğünü takacak arkadaşlar. Ya burada şu an büyük olanı var ama hadi ben de sana eşlik edeyim kanka. Büyük ama bu. Evet sevgili dostlar, bugün sizlerle birlikte Granny 3'te yeni gelen developer'ın yeni getirmiş olan güncellemeyi inceledik. Bug'lar vardı, onları inceledik. Görünmez modu, görünmez mod değil aslında, yani görünmez olan bir hatayı size göstermiş oldum. Bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz arkadaşlar, kanalımızın yükselmesi için like almamız gerekiyor. Ne kadar çok like alırsak algoritmada o kadar yükseliyoruz. O yüzden desteğinize ihtiyacım var. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve kanalıma da abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.